Opsin proteini vardır. Bakın bu bilimsel opsin proteini vardır. Işıktan etkilenerek beraber hafızayı silme yöntemleri hayvanlarda yapılıyor bu. Hatta ve hatta small RNA diye bir küçük RNA, yani RNA'nın en küçük modelinde özellikle kuşaktan kuşağa hayallerin, düşüncelerin aktarılması söz konusu. Bu da ispat edildi. Bu da
Kuşaktan kuşağa hayallerin, düşüncelerin aktarılması.
Evet, small RNA. Bu da Science'da yayınlandı. Benim kitaplarımda var. Kaynağı da var orada yani. Söylemek istediğim şu.
Yani ataların neyi amaçlıyorsa
Evet efendim. Yani kötü düşünme efendim. Kötü düşün. Yani iyi düşün ki çocuklar da iyi düşünsün. Bu small RNA diyoruz. Küçük RNA'la beraber bu aktarılabiliyor. Bu da Science'da yayınlandı.
Ne diyorsunuz?
Yani evet, ben kitaplarımda yazdım ben bunu. Kaynağını da verdim yani bunun. O bakımdan yani afaki efendim işte dedim ya, astronomi bir bilim dalıdır. Yani onun işte halka indirilmiş, maalesef onun başkaları tarafından kullanılmış haline astroloji diyorlar.